Seneler yanımdan çekip gittiler. Kapkara saçımdan eser yok şimdi. Öpüp severlerdi bitmiş sevgiler. Eski dostlarımdan eser yok şimdi. Kaşlarım siyahtı, gülerdi yüzüm. Herkesin içinde geçerdi sözüm. Kapanıp eriyor, gidiyor gözüm. Eski bakışlardan eser yok şimdi. Yürürdüm upuzun tozlu çöllerde. Balıklar tutardım ırmak göllerde. Ağzındaydım elin, dostun dilinde. Eski ayağımdan eser yok şimdi. Çok güzel tebessüm, gülüşüm vardı. Aynada kendimi sevişim vardı. Bilime, ilime görüşüm vardı. Eski suratımdan eser yok şimdi. Radyolar susmazdı, çalardı bize. Nasıl anlatayım o günü size? Gözümdeki yaşı hep döktüm beze. Eski şarkılardan eser yok şimdi. Küçücük bir şeyle seviniyorum. Vakitler geçtikçe deliriyorum. Şimdiki hayata geriliyorum. Eski zamanlardan eser yok şimdi. Eser yok şimdi.
Sevip ayrılanın gözyaşlarında, yuvasını terk eden güz kuşlarında, kuşlarında. Ya ayrılık başı ya sonlarında, yanık bir türküdür benim bu sevdam, bu sevdam. Bazen hayalimde, bazen rüyamda, bazı sağ yanımda, bazı solumda, sinemin başında, aha şuramda. Yanık bir türküdür benim bu sevdam, bu sevdam, bu sevdam.
YouTube'dan Adil Acar yazıyorsunuz. Bütün eserlerimi dinliyorsunuz. Sevgilerimi yolluyorum Bursa'dan. Radyo bu doksan beş nokta dört.
Bazen hayalimde, bazen rüyamda, bazı
Radyo bu.